Şu anda yangın yerindeyiz. Ee, yangın yaklaşık beş yüz hektara yakın bir alanı kapsıyor. Dört tane köyümüzü boşalttık. Güvenli yerlere yerleştirdik vatandaşlarımızı. Hava desteği aldık. Helikopterler şu anda yangın söndürmeye devam ediyor ama tabii gece oldu. Bütün çevre il, ilçe itfaiyeleri hepsi buradalar. Korktuğumuz başımıza geldi diyorum yani. Onun için çok etkili olamıyor şu anda. İnşallah duadan başka tüm Türkiye Orman işte Orman Genel Müdürlüğü'nün tüm ekipleri burada şu anda. Tüm belediye ekipleri burada. Çankırı, Yapraklı, Orta, Şabanözü, Kızılırmak hepsi burada. Atkaracalar, Çerkeş, Kastamonu. Elimizden gelen, herkes elinden geleni yapıyor. Yapacak bir şey yok yani. Şu anda hava kararıyor inşallah. Dua edeceğiz. Rüzgarın kesilmesini bekleyeceğiz.
Durum var mı şu anda?
İlçeyi şu anda tehdit eden bir durum yok. Aşağıdere ve Menşer mahallemiz var. Ve Meydan köyümüz var. Aşağımeydan, Yukarımeydan boşalttık. E, şu anda güvenli. Bir sıkıntı yok.
Memleketim buraya ziyarete, eşi dostu ziyarete gelmiştim. Tahliye oldu, anons edildi, tahliye edilsin diye. Ondan dolayı biz de köyümüzü tahliye ettik. Kendi sade giysilerimizi, özel eşyalarımızı, kimliklerimizi, o tür şeylerimizi alabildik. Arabamız var. Yapacak bir şey yok. Hiç bilmiyorum. O yönde hiçbir bilgim yok. Sadece duman ve yangını gördük. Ama çok üzüldük ya. Kendi memleketimizde böyle bir yangının olması, ormandaki yeşilin yanması, canlıların heder olması e, gerçek manada bizi üzdü yani. Üzüldük. Köyümüze e, anons, anons edildi.
Tehdit ediyor.
Evet, boşaltılması için ama inşallah ziyaret etmemiştir.
Dokunup, rüzgara dokunup.
Biz onu, biz onu yazmayız, merak etme. Ve orada ev falan var mı abi?
Hangisi?
Alo hocam. Allah razı olsun. Ne haber hocam?